Merhaba arkadaşlar, Kimya Alemi kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün Çap Yayınları'nın ayt soru bankasından denge konusuyla ilgili güzel bir soru seçtim. Şimdi hep beraber soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle bir denge tepkimesi verilmiş. Delta H'ın artı olduğunu gördüm. Yani sistemin endotermik ısı alan bir tepkime olduğunu gördüm. Isı arkadaşlar girenler tarafında olur endotermik tepkimelerde. Diyor ki sabit hacimli bir kapta dengeliyken kabın sıcaklığı azaltılıyormuş. Buna göre niceliklerin hangisi azalır demiş. Arkadaşlar öncelikle ikinci öncüle bakarsak sistemin ısısını azalttığım için sistem arkadaşlar sola doğru gidecektir. O zaman CO3 gazının derişiminin ne olmasını beklerim? Artmasını beklerim. O zaman ikinci öncül arkadaşlar yanlıştır. Direkt %50'ye düştük. Arkadaşlar şimdi <clears throat> denge sabitini bir düşünelim. 3'e baksak direkt sorunun cevabı gelecek. Böylelikle zamandan da kazanmış oluruz sınavda. KC eşittir arkadaşlar İleri tepkime hızının geri tepkime hızına oranıydı. Şimdi sistem sola doğru gittiği için arkadaşlar ileri tepkime hızı çok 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 azalıyor. Geri tepkime hızı da sıcaklık azaldığı için azalıyor ama ileri tepkime hızının azaldığından çok az daha azalıyor. O yüzden arkadaşlar KC'nin değeri ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor totalde. O yüzden bu azalır. Cevap da C seçeneği olur arkadaşlar.